Ne oldu burada?
Abi yolcu olarak aldım.
Heh.
Ee, son durak dedim. İndirmeye çalıştım yolcu, inmedi. Yani uyu uyandıramadım.
Sonra? Uyandırılmaz.
Am ambulans çağırdım.
Genç delikanlı ya.
yirmi yirmi beş yaşlarında bir yolcu. Ha, ha. Büyük bir ihtimalle çekmiş. Gogo.
İçmiş.
Telefonu koydun mu?
Tamam, bir şey yok abi.
Şey, şey.
Tamam abi.
Kadar.
Araçtan mı indi o?
Benim dolmuştaydı ya.
Tamam.
Minibüsteydi. Ee, son durak dedim.
Uyudu kaldı orada. Zor şey yaptı.
Ya büyük bir ihtimalle yani. Yani nefes alıyor.
Hı, odur ya. Genç çocuk çünkü. Yani kalp falan dedim.
Yolcu olarak aldım. Uyanmadı. Arabada uyudu, uyudu kaldı. Uyandıramadım. O kadar uğraştık, uyandıramadım. Ambulans çağırdı. Ambulans götürüyor şu an. Ambulans aldı gidiyor. Büyük bir ihtimalle geçmiş bir şeyler.